Evet arkadaşlar, BADİSALONU'na hoş geldiniz. Yeni bir bölüm ve ben Bora Demircioğlu yine karşınızdayım. Bu hafta geçen haftadan kalan yağ yakan yağlar konusuna devam edeceğiz. Çok heyecanlı yağ çeşitlerim var. Yani bir deneyen pişman, bir denemeyen, öyle söyleyeyim. Evet, başlayalım. Hani lafı çok uzatmadan, sizin de canınızı çok sıkmadan. Çünkü hikaye kısmına geçen hafta girmiştim biliyorsunuz. Bu haftanın ilk yağ ekstra saf zeytinyağı. Ekstra saf zeytinyağı deyip geçmeyin, extra virgin olive oil diye geçer. Herhangi bir markete gittiğinizde bu tamamen isimini ararsanız acayip yüksek bir fiyatı olduğunu görürsünüz. Yani diğer yağlara kıyaslarsanız, hani belirli markalarımız var ya bizim. Onlarla kıyasladığınız zaman çok çok yüksek bir fiyatı olduğunuzu görürsünüz. Ama çok aldırış etmeyin. Çünkü ben kıyasladım, baktım. Aslında o kadar da pahalı değil. Çünkü sonuçta sağlığınız ortada olan. Şimdi bu yağın ne gibi bir faydası var? Yani ne gibi bir faydaları var? Ondan bahsedelim. Bir kere kalp hastalarında kan basıncını düşürme ve de bazı kanser türlerinde iyileştirici özelliği olma gibi bir yanı var. Yani avantajı var sağladığı. Şimdi bu eğer yapılan yemek ve salatalarda katılırsa yemeğin içine zeytinyağı felç riskini düşürüyor. Bakın ne kadar güzel 3 tane özelliği çıktı ortaya. Şimdi bundan yani bu yağda bulunan yağda, ben ayağa kalkmadan çok rahat anlatamıyorum galiba, ona da karar verdim. Monoda doymamış yağdan, mono doymamış yağ açısından zengin ve bu açıdan da, bu sayede de daha doğrusu size bir kilo kaybı sağlıyor. Yani kilo kaybetmenize olanak veriyor bu yağ. Evet, diğer yağımıza geliyoruz. Diğer yağımız avokado. Şimdi benim avokado ile ilgili bir anım var. Ondan bahsetmek istiyorum. Ben bundan yaklaşık olarak 15-20 sene önce falan bir diyete girmiştim. Yani ailesi bilinçsiz olan her çocuğun girebileceği bir diyete. Nedir bu diyet tipi? Evde bir tane kitap bulunur. Hani üzerinde kaloriler ve besinler gibi bir şey yazar. Hızlı kilo verme yöntemleri gibi bir şeyler yazar. Bir diyet listesi verir. Bu diyet listesinde geçmiş zamanda olduğu için bir de bu suçlamıyorum da kendilerini. Yağlar çok kötü bir şekilde lanse edilir. Hani bu yağdan sakın tüketmeyin, bakın bu çok yağlı, bu yağdan yerseniz bu diyet yanar falan gibi şeylerle anlatılır o yağ. Ve siz ondan mümkün olduğu kadar uzak durursunuz. Ben şöyle söyleyeyim, ben herhalde 98 senesi falandı, kilo vermeye karar vermiştim. Hani neden öyle bir şeye karar vermiştim onu da anlamıyorum.
Kilo vermeye karar vermiştim ve bütün gün kalori hesabı yapıyordum. Yaptığım kalori hesabında da yediğim şey bu bildiğiniz hani sunta diye tabir edilen belirli ürünlerin, belirli markaların ürünleri vardır ya, hani böyle içinde kepek vardır, yulaf vardır falan. Ondan 2 paket yiyordum. Onun yanında o zamanlar light kolalar yeni çıkmıştı. Üzerlerinde bütün kutu bir kalori falan yazardı. Onlardan içiyordum ve deliler gibi yürüyordum. Şimdi bu anlatacağım yağ gelmemin sebebi de buradan. Avokado o zamanlar çok tropik gelen, isim olarak da bana çok böyle yabancı gelen bir meyveydi. Dikkat çeken tarafı bende aşırı derecede yüksek bir yağının olması ve kalorisiydi. Diyordum ki ya bu yağ ne biçim bir yağ ya, bu kadar yüksek yağ olur mu? Bu meyve yenilecek bir şey değil, bunu niye satıyorlar ki, hatta nerede satıyorlar, var mı falan diye düşünüyordum. İşte bu yanlışlıklar, insanların anlattığı şeyler, siz benim gibi insanlar çıkıp anlatmazsa yanlış yola sürüklenin diye. Yani siz böyle yağ tüketmeyin, yağ yemeyin, işte azaltın da azaltın, lif tüketmeyin, her türlü hastalığınız olsun. Ondan sonra da deyin ki aa bu böyleymiş. İşte o yüzden ben bunu kendime görev edindim, sizlere bunu söylüyorum. Yani kısacası bu programın başlangıcında küçük bir dönüş yaptık. Evet, şimdi avokado bir kere ben geçenlerde yedim. Salatalar için mükemmel bir meyve. Yani salataya koyun avokadoyu, havası değişiyor. Yani o salata mevsim salatası olmuyor artık, o bir avokado salatası oluyor. Öyle bir şey var. Aynı zamanda bu dip soslar falan vardır hani atıştırmalık olarak yapılır falan. Onun içine bir eklemeyi deneyin avokadoyu. O kadar güzel bir tadı var ki. Tabii ki siz bunu koyduğunuz zaman içine de diğerlerini doldurun demiyorum. Ama diyetinizi bozmasını istemiyorsanız o dip sosların falan avokadoyla ağırlıklı olarak yapın bu sosları. Şimdi bunun içinde de mono doymamış yağ var. Deminki zeytinyağında bahsettiğimiz gibi. Bu da kolesterolün düşmesine yardımcı oluyor. Gördüğünüz gibi ne kadar güzel faydaları var ve ben geçmişte ne kadar hakkını yemişim bu yağın. Evet, şimdi ben diğer iki yağdan da bahsedeyim ve böylece bu bölümü bitirelim. Çünkü uzatmanın anlamı yok. Organik yumurta. Bakın organik yumurta biliyorsunuz çok şeydir. Hani diğer arkadaşlarına göre pahalı görünebilir. Ama yumurtanın sonuçta organik olması her zaman iyi. Yani ondan kullanabilirsiniz. Çok büyük bir fiyat farkı yok çünkü. İçinde omega 3, kolin ve B vitamini içerir yumurta bir kere. Bu beyin, sinir sistemi ve kardiyovasküler sistemde oldukça etkili olumlu şeyler yaratıyor, durumlar yaratıyor. Böyle şeyler içermesi. Şimdi kalp dostudur. Yani aynı zamanda şimdi araştırmalar yapılmış. Hani eskiden derlerdi ya, ya bu yumurtanın sarısı acayip derecede kolesterolü yükseltiyormuş falan. Fakat her şeyde çürütüldüğü gibi bunda da deniliyor ki araştırmalar yapılmış. Hayır, bu kalp dostudur. Bunun öyle bir durumu yoktur. Yumurtanın sarısı da tüketilmelidir deniyor. Yani yumurtanın sarısını hani atan, spor yapan kişilerdenseniz hani öyle bir ziyankarlık vardır ya, ben yumurtayı yiyorum ama sarısını çöpe atıyorum.
diye. Bunu yapmayın. Bu tamamen yanlış. Ben aynı zamanda Arnold Schwarzenegger'ın bir şeyi var. Encyclopedia of Bodybuilding galiba ismi. Onu aldım. Orada da okudum. O da aynı şeyi savunuyor. O yüzden yumurtanın sarısını atmıyoruz. Yani bunu oturup da şöyle insanlar görüyoruz tabii. Ben 20 tane yumurta yiyorum, 30 tane yumurta yiyorum falan. O insanlardansanız 30 tane yumurtanın sarısını yerseniz zaten bu konuşmayı duyamayacaksınız da. Hani her şeyin makulü, yani biliyorsunuz ben supplementlardan da bahsettim. Orada da her şeyin oranında kullanılması gerektiğini söyledim. Her yerde de bunu okursunuz. O yüzden çok böyle suyunu çıkarmayın yani ne yerseniz yiyin. Şimdi eğer diyelim ki çok iştahlı birisiyseniz, günün ortasında siz diyet yaparken acayip derecede bir kriz basıyorsa, yemek yeme ihtiyacı hissediyorsanız yumurtayı kahvaltıda tüketirseniz bunun olmadığını göreceksiniz. Çünkü tok tutan bir besin, öyle söyleyeyim, yumurta. Şimdi geldik son yağımıza. Toplamda 6 yağımız vardı. Ben aslında bunu 3 bölümde yaparım diye düşünmüştüm ama bu bölümde bitireyim hepsini. Bu nedir? Kuru yemişler son olarak. Kuru yemişlerle ilgili de ben geçmişte gene böyle deneyimler yaşamıştım. Hani o kadar yersen yağlanırsın falan filan, hani onu mümkün olduğu kadar tüketme demişlerdi. Özellikle ailem tarafından. Bunların en iyilerini söylememiz gerekirse badem, ceviz, antep fıstığı. Yani bu üçü bunların en güzelleri, en güzelleri E vitamini bakımından zenginler. Bunlar E vitamini bakımından zenginler. Ceviz özellikle omega 3 bakımından çok zengin. Bitkisel omega 3 tabanlıdır. Şimdi burada ne var? Hani ben demin ekstra saf zeytinyağından bahsettim ve fiyatı yüksek dedim ya. Ben şununla kıyasladım. Eğer ben günde 30 gram ceviz yersem, matematik problemi gibi olacak. 30 gram ceviz yersem ve aynı miktarda o zeytinyağından içersem, fiyat olarak karşılaştırdığımda o zeytinyağı çok çok daha ucuza geliyor cevizle kıyaslandığında. O yüzden yani buradan tartarsanız ikisini anlayacaksınız ki o ekstra virgin, yani ekstra saf olan zeytinyağı çok daha karlı. Antep fıstığı göze iyi geliyor. Göz için çok faydalı. Antep fıstığının böyle bir şey var, avantajı var. Tip 2 diyabet, tip 2 diyabet biliyorsunuz, sonradan oluşan diyabet hastalığımız, bizim şeker hastalığımız. Tip 2 diyabet ve kalp hastalığı riskini düşürüyor kuru yemiş tüketmek. Bunlardan eğer uzaklaşmak istiyorsanız kuru yemişe ağırlık verin. Şimdi bir şey vardır, ben fıstık ezmesi yiyorum hocam falan diye sürekli bana da mesaj atarlar. Hani ben gece bundan yiyorum, şimdi yiyebilir miyim, yiyeyim mi falan diye. Şimdi çeşitli markalar var, İçinde fındık fıstıktan çok şeker var. Tadı güzel, tabii ondan yersiniz yani. Bunun olayı, eğer yemek istiyorsanız da makul ölçülerde tabii ki fıstık ezmesini şeker ilavesi olarak tüketeceksiniz. Yani şeker ilavesi olarak alıyorsunuz, artık onu neyle tatlandırırsınız bilmiyorum. O şekilde yiyorsanız yiyin. Yemiyorsanız ekstradan kalori almanıza gerek yok. Onun için o şekilde tüketmeyin.
Çünkü bu aslında bunu tüketmeniz faydalıdır hani şekersiz olarak. Çünkü protein de içerir. Hani tadı da güzel ama dediğim gibi şeker ilavesi olanını alın. Şeker ilaveli olanlar daha ucuzdur. Oradan da aklınızda bulunabilir. Evet, içim rahat. Yağ yakan yağlardan bahsettim. 6 tanesinden bahsettim. Çok faydalanacağınızı düşünüyorum. Arkadaşlar şundan kafanızda varsa vazgeçin. Yağ tüketmeyin çünkü yağ tüketirsem yağlanır. Aksine bu çürütüldü. Karbonhidrat tüketmeyin. Karbonhidrat tüketirseniz gerçekten yağlanabilirsiniz. Ona dikkat etmeniz gerekiyor. Özellikle hızlı sindirilen. Bu konuyu da işleyeceğim ama daha zamanı var bildiğiniz gibi. Bu kadar. Bu konuyu bitirdik. Ben mail adresimi vereyim. bora@badisalonu.com. Siteyi biliyorsunuz. badisalonu.com. Başka bir şey söyleyeceğim mi ben size? Enteresan bir şekilde yabancı ülkelerden mailler alıyorum. Yani herkes Türkçe mi öğrendi onu anlayamıyorum. Türk izleyenlerden de mail almak isterim. Hani çünkü yabancılardan gelen talepler doğrultusunda ben bu programı şekillendirmeye başladım. Hani şu konuyu işler misin, bu konuyu işler misin diyorlar. Bilmiyorum nasıl oluyor. Acaba Google Translate'ten çevirip mi hani okuyorlar, izlediklerinde nasıl anlıyorlar? Vücut dilim o kadar mı şey, hani bahsetmiştim ikinci bölümde. O kadar mı evrensel? Anlayamadım. Eğer sizin de böyle bir hani isteğiniz varsa şu konuyu ben çok merak ediyorum, bu konuyu çok merak ediyorum diye bana mail atabilirsiniz. Ben mailleri okuyorum. Mail okuduktan sonra sizin istediğiniz konuyu emin olun anlatırım. Bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.